Dünyamızdan yaklaşık on beş milyar ışık yılı uzaklıktaki iki adet ışığa bakıyoruz şu an. İki ayrı gök cismine. Bu kadar uzaktan, bu kadar parlak görünmesinin nedeni ise bu cisimlerin birer kuazar ya da Türkçe adıyla yılberk adı verilen çok gizemli cisimler olmasıdır. Ama konumuz bu değil. Bu cisimler ilk kez İngiltere'deki bir teleskoptan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında görüntülendi ve bilim insanları haliyle ayrı isimler verdiler bu cisimlere. Birine dokuz yüz elli yedi, diğerine de beş yüz altmış bir dediler. Sonra incelemeye devam ettiler. Bir gariplik vardı. Bu cisimler birbirine biraz fazla benziyordu. Her anlamda. Yapılan tüm incelemelerde garip benzerlikler ortaya çıkıyordu. Sanki aynı gibilerdi. Gibisi de fazla. Bu iki cisim aslında aynıydı. Öyle olmalıydı. Çok anlamsız belki ama öyle. Astronomlar için de öyleydi. Çölde bir serap görüyor gibilerdi. Fakat aralarından biri sonunda sorunu çözecekti. Evet, yanılmıyorlardı. İki ayrı cisim gibi gördükleri, iki ayrı isim verdikleri bu cisimler aslında tek bir cisimdi. Ve bunu yüz yıl önce bir adam zaten tahmin etmiş ve teorileştirmişti. Dünyanın ilk ünlü bilim insanı. Hayattayken adeta bir süperstar muamelesi görmüş bir insan. Kalıpların dışına çıkmak nedir? Birçok insana öğretmiş bir fenomen. Albert Einstein. yirminci yüzyılın başında tüm insanlığın binlerce yıl boyunca evreni yanlış yorumladığını, Isaac Newton gibi dahilerin bile yanılabileceğini bize anlatan adam. Zaman nedir videosunda Einstein'ın evrenine bir giriş yapmış ve altyapıyı oluşturmuştuk. Şimdi Einstein'ın gözünden evrene biraz daha derinlemesine bakalım istiyorum. Ve tabii ki her şeyi değiştiren genel görelilik kuramına. Einstein'ın evrenini en iyi anlatan kelime sanırım space-time'dır. Uzay zaman diyoruz. Uzay dediğimiz ise bildiğimiz üç boyutlu yer ya da mekan. Yani uzunluğu, genişliği ve yüksekliği olan bir evrende yaşıyoruz. O videodan hatırlarsınız. Zamanın bunun dışında olduğu düşünülürdü. İşte Einstein'ın her şeyi değiştirdiği bulgusu zamanın bu mekandan, uzaydan bağımsız olmadığını söylemesiydi. Evrende zaman ve uzay o kadar birbirine girmiş, birbiriyle bütün halde ki adeta bir kumaş gibi düşünebiliriz. Evrendeki tüm cisimlerin üzerinde hareket ettiği bir varlık gibi. İşte bu varlığa uzay zaman diyoruz. Isaac Newton evreni bir sahne olarak tanımlamıştı. Bir kutu gibi. Her şeyin içinde olup bittiği bir kutu. Ve bu evrende her şey boşluktaydı. Dünyamız dahil tüm gök cisimleri bu boşlukta birbirlerini bir ip bağlıymış gibi etkiliyordu. Tüm yıldızlar, galaksiler ama o kadar. Einstein'ın evreni ise, Einstein'ın tanımladığı evrense tamamen farklı. Bahsettiğim gibi her şey bir varlığın içinde hareket ediyor. Boşlukta değil. Uzay boş değil. Tüm gök cisimleri bu yoğun bir sıvı gibi düşünebileceğiniz oluşumun içinde hareket ediyorlar.
Ve büyüklüklerine göre tüm gezegenler, tüm yıldızlar, tüm galaksiler içinde bulunduğu bu uzay zamanı büküyor, esnetiyor ve genişletiyorlar. Şimdi tekrar dönelim çift gördüğümüz tek kuazara. İşte maddenin bu uzay zaman içindeki etkileşimi bu ilginç duruma neden olmuştu. Ve tek bir cismi çift görmemizin tek açıklaması bu uzay zamandaki bükülme olabilirdi. Bu devasa kuazardan yola çıkan ışık bizimle onun arasındaki başka bir devasa galaksi ya da galaksi grubuna denk geldiği için bu galaksilerin uzay zamanı bükmesi nedeniyle bu ışık da bükülüyor haliyle. Milyarlarca yıldızdan oluşabilecek bu galaksiler uzay zamanı öyle bir büküyor ki biz baktığımızda arkasında bulunan bu kuazarı çift görüyoruz. Bunun da bir ismi var. Kütle çekim mercek etkisi diyoruz. Işığın bükülmesi. Ama işte bu bulgu neden çift gördüğümüzü, optik bir illüzyonu açıklamasından öte Einstein'ın hesaplamış olduğu, anlatmaya çalıştığı her şeyin bir kanıtıdır aslında. Genel görelilik kuramının bir kanıtı. Çünkü Newton'un en büyük sorunu kütle çekimini hesaplayabilse de nasıl çalıştığını bir türlü açıklayamamasıydı. Bir nevi artık bundan sonrası sizin demişti. Müthiş hesaplamalar yapmış ama işte burada tıkanmıştı. Artık siz çözün demişti. Einstein'ın yaptığı ise açılın ben hallediyorum demekti. Ve halletmişti gerçekten de. Genel görelilik teorisiyle. Anlattığı bu teoride basitçe şuydu aslında. Uzay dediğimiz boşluk zannettiğimiz alan aslında bir boşluk değil. Uzay aslında fiziksel olarak var olan bir şey. Ve uzay zaman dediğimiz bu olgu da en basit ve en genel haliyle şu videoda olduğu gibi anlatılır. Devasa gök cisimlerinin bu videoda görünen örtüye benzetilen uzay zamanı bükmesiyle daha küçük cisimlerin ortaya çıkan eğimde hareket etmesidir aslında kütle çekimi. Yani ne demişti Einstein, hatırlıyorsunuz? Newton çok üzgünüm. Yine hem üzgün hem de çok mutluydu. Çünkü kütle çekimi diye bir şey olmadığını bulmuştu Einstein. Evet, kütle çekimi diye bir şey yok. Cisimler birbirini çekmiyor. Sadece birbirlerinin uzay zamanda yarattığı bükülme sınırlarında hareket ediyordu. Sen, ben, güneş, galaksiler, kütlesi ve enerjisi olan her şey bu bükülmeyi de yaratıyor diyordu. Az önceki kuazarlar henüz yeni bulunan bir kanıt aslında. Bulunan onlarca kanıttan sadece birisi. Einstein bu teoriyi ortaya attığında haliyle birçok bilim insanı burun kıvırmış, deli saçması demişti. Bir yere kadar da haklılardı. Newton her şeyi zaten doğru hesaplamış. Yaptığımız hesaplar da çok tutarlıydı. Bu teori de nereden çıkmıştı şimdi? Ve zaten nasıl bir teori ortaya atarsanız atın bir kanıta ihtiyacınız vardır. O kanıtı sunmadan da kimseyi kendinize inandıramazsınız. Bunun için Einstein'ın dört yıl kadar beklemesi gerekecekti. Herkesin başını çevirip ona bakmadan önce, adam haklıymış demeden önce dört yıl beklemesi gerekecekti. bin dokuz yüz on dokuzda Einstein'a inanan astronomlardan Sir Arthur Eddington bir güneş tutulması sırasında genel görelilik kuramını test etmeye karar veriyor. Einstein bu kuramda söz konusu uzay zaman bükülmesinin ışığı tam olarak ne kadar bükeceğini de hesaplamıştı. bir nokta yetmiş beş ark saniye. Astronomide kullanılan bir hesaplama olan bu ölçüm aslında Basit haliyle uzayda bir cisme hangi açıyla baktığınızı gösterir. Bir derecelik açıyı altmışa böldüğünüzde ark dakika ve bunu da altmışa böldüğünüzde ark saniyeyi bulursunuz. İşte bu kadar hassas bir hesaplama yapmıştı Einstein ve bu iddiası ilk kez test edilecekti. İşte Sir Arthur Eddington bu güneş tutulmasında güneşin arkasında kalacak olan Hyades yıldız grubunun ışığının nasıl büküldüğünü ölçmek için önce bu grubun gerçek konumunu ölçüyor ve daha sonra güneş tutulması sırasında tekrar ölçüm yapmak için biri Afrika'da Gine Körfezi'nde ve havanın kapalı olması riskine karşı diğeri de Brezilya'da olmak üzere iki grubu görevlendiriyor. Bu gruplarda tam olarak güneş tutulması sırasında güneşin arka kısmında kalan bu Hyades yıldız grubundan gelen ışığı ölçüyorlar. Bu arada bir güneş tutulmasını seçmelerinin nedeni de normalde güneş nedeniyle bu yıldız gruplarının çok net bir resminin alınamamasıydı. Güneş mevcutken ve yeterince karanlıkken ancak bu kadar hassas bir ölçümü yapabilirdiniz. İngiltere'ye döndükten sonra Eddington verileri topluyor ve ışığın tam olarak sıfır sapma ile Einstein'ın teorisinde bahsettiği kadar büküldüğünü buluyor. Ertesi günün sabahında bu bulgusunu yayımladıktan sonra işte Albert Einstein bir günde tüm dünyada artık tanınan bir insan oluyor. Tarihe adını asla silinmeyecek şekilde yazdırmış oluyordu. Şimdi gelelim önceki videoda yarım bıraktığımız bir konuya. Merkür gezegeninin yörüngesindeki sapma. O videoda biraz da bilinçli olarak tam olarak açıklama yapmak istemedim bu konuda. Zira genel göreliliği konuşmadan yüzyıllar boyunca açıklanmayan bu sapmayı anlayamazdık. Newton ve öncesinde Kepler gezegenlerin yörüngelerini açıklamaya çalışmış ve zamanlarına göre inanılmaz hassas hesaplamalar yapmışlardı. Ve her şey kitaba uyuyordu. Merkür hariç. Gezegenlerin eliptik yörüngelerinde Güneş'e en yakın ve en uzak olduğu, yani gün beri ve gün öte noktaları bulunur. Tüm gezegenlerin yörüngeleri zaman içinde bir miktar sapma yaşar. Buna da devinim diyoruz. Tüm gezegenlerde devinim yani sapma varsa Merkür'ün sapması neden bu kadar sorun olmuştu? Çünkü Newton'un teorisiyle hesaplandığında çok ufak da olsa bir fark vardı. Tüm gezegenler hesaplamaya tam uyarken Merkür bir türlü tutmuyordu. Bahsetmiştik. Başka bir gezegen falan var denmişti ama yoktu hani. Sonra işte yüzyıllar boyunca tüm bilim insanları yani o kadar da olur şimdi. Hesapladık ama ufak bir fark var. Anlamadığımız bir şey. Bir kütle çekimsel bir sihir var. Çok da kurcalamamak lazım dediler. Ama Einstein kurcaladı. Aslında doğrudan Merkür üzerinden yola çıkmadı. Ama genel görelilik kuramını ortaya attığında, uzay zamanı açıkladığında taşlar yerine oturacaktı. Merkür yörüngesindeki sapma Einstein'ın formülleriyle tekrar hesaplandığında sıfır sapma ve sıfır hata ile oturuyordu. Çünkü bir gezegen Güneş gibi devasa bir gök cisminin uzay zamanda neden olduğu bükülme ya da eğri nedeniyle Güneş'e en yakın olduğu gün beri noktasında Bu sapmayı, bu devinimi daha fazla yaşıyordu. Nereye bakarsanız bakın, hangi galaksiyle, hangi gök cismiyle hesaplarsanız hesaplayın, Einstein'ın genel görelilik kuramı tam olarak cevabı veriyor, evrendeki tüm hareketleri açıklıyordu. Ama ben size çok yakın zamanda yaşanmış çok acayip bir olaydan bahsetmek istiyorum son olarak. Genel görelilik kuramının kameralara yakalandığı anda Einstein yaşasaydı gözlerini doldurabilecek bir olaydan. Kütle çekim dalgalarından. Şimdi uzayın boş olmadığını ve uzay zaman kumaşında yaşanan her olayın bu kumaşı etkilediğini düşünürsek, mesela iki kara deliğin çarpışması veya birleşmesi sonucunda ortaya çıkacak olan devasa bir patlamanın ve bu büyüklükte bir olayın bu kumaşı, yani uzay zamanı çok geniş bir çerçevede etkilemesi gerekir, değil mi? Burada suya düşen bir su damlasını düşünün ya da suya kocaman bir kaya attığınızı. Bu etkiyle su üzerinde yayılan dalgalar göreceksiniz. Einstein bu dalgaları tahmin etmişti. Ama gözlemlenmelerinin çok da mümkün olmadığını düşünüyordu. O zamanki teknolojiyle haksız da değildi. Ama teknoloji gelişti. Bayağı gelişti. Ve ne oldu biliyor musunuz? iki bin on altı yılında LIGO isminde ve asıl amacı bu kütle çekim dalgalarını tespit etmek olan bir gözlemevi, bu projeye hayat veren bilim insanları tarihte ilk kez iki kara deliğin birleşmesiyle ortaya çıkan inanılmaz enerji, ki burada inanılmaz enerji derken şöyle anlatayım. Gözlemlenebilir evrende bulunan tüm yıldızların enerjisine eşit olabilir bu. İşte bu enerji nedeniyle oluşan kütle çekim dalgalarını tespit ettiler. Bu dalgaların var olduğunu teorik olarak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında da bazı bilim insanları bulmuştu. Ama ilk kez cihazlarla, sensörlerle, lazerlerle doğrudan tespit edildi. Ve bu bulguları ile LIGO ekibi iki bin on yedi yılında Nobel Fizik Ödülünü aldı. yüz yıl önce bir adamın sadece teorik olarak ortaya attığı bir olayı tespit eden insanlar Nobel ödülü aldılar. Bu adamın nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir deha olduğunu anlamamız için sanırım binlerce nedenden sadece birisi. İnsan tüm bunları duyunca, okuyunca Einstein fizik olayını bitirmiş, her şeyi anlatmış, dağılabiliriz diye düşünüyor. Fakat her şey daha yeni başlıyordu. Bizi çok çok başka bir dünya bekliyordu. Einstein'ın eklediği dördüncü boyut bize yetmeyecek. Beşinci boyutlar, onuncu boyutlar, bininci hatta sayısız boyutlar. Hem ölü hem canlı olabilen kediler. Aynı anda başka yerlerde olan ama telepatik bir iletişim halinde olan parçacıklar. Erwin Schrödinger, Niels Bohr, Werner Heisenberg, Max Planck, Max Born bizi bekliyordu. Kuantum dünyası bizi bekliyordu.